Merhaba arkadaşlar. Bugün dördüncü bölümün devamı geliyor.
Erdem Bey'i takip ediyor musun?
Bence de.
Ömer neredesin?
Arkadaşlar.
İşte Ömer bize gezdirecek şimdi her yeri.
Arkadaşlar niye böyle yaptınız burayı?
Abicim işçiler kaç tane?
Burası neydi Ömer?
Şurayı kırsanıza.
Arkadaşlar burası emlak. Görüyorsunuz işçi de var.
Ben de geliyorum abicim.
Erdem Bey gelin isterseniz siz.
Biraz.
Sen hareket et, sen hareket.
Yerine gidelim.
BİM.
Bir.
Arkadaşlar burası da market BİM.
Yani sponsorumuz BİM.
Evet şurası.
Bu da hepsi yirmi toprak.
İşte hepsinde her şey var. Hepsinde elli küsür vardır. Çünkü bizim hile demeyelim de çok yaptık biz işte.
Hem de hilesiz.
Erdem Bey gelin Erdem
Efendim geldim.
gelin size burayı göstereyim arkadaşlar. Burası da size göstereyim, yaparsınız belki.
Ya
Kısa merdiven, uzun merdiven arkadaşlar. Burası da kaydırak, bakın şöyle kayıyorsunuz.
Ne?
arkadaşlar bayağı bir beğeni gelirse G T A beş çekmeyi de düşünüyoruz.
Nasıl çekeceğiz? Evet çekebiliriz. Yani anladım şimdi. Aynen. Orada da yapabiliriz.
Beğeni gelirse.
Abicim şimdi ben internetimde.
Ben başladım zaten G T A beş çekmeye arkadaşlar.
İnternetimde.
Evet belki yarın değil, öbür gün değil, öbür gün çekeriz.
Ama önce şey yapalım ya.
Evet ya abartmayalım.
Önce Minecraft videolarımızı çekelim.
Bir iki tane.
Sonra G T A'ya gireriz. Dalış.
Ya ben hiç oynamadım.
O ben klima.
Olur, olmuş olur mu?
Hep sizi izledim. İsmail e,
Arkadaşlar G T A beşten sonra G T A üçe çıkabiliriz.
Ar Selvi'ye versene biraz, o da oynasın.
Aynen biraz Selvi oynasın.
Sıkıldım.
Yapma güzel.
Yanmıyor. Uzanacağım.
İsmail ağzını uçtu.
Haydi oyna.
Kafamı uzanacağım.
Bir dakika arkadaşlar, ben internet. Benim internetim iyi olması lazım hepiniz için.
Zaten girdim ben arkadaşlar.
Benim internetim tamam, yüzde bayağı var.
Benim çekmiyor da.
Ay.
Erdem sen geç bir sen geç otur.
Arkadaşlar şu anda ben Erdem Bey'e yardım ediyorum. Erdem arkadaşlar.
Fur Furkan abi sen de benim yerime geç, bende de fazla çeksin.
Arkadaşlar Erdem benim kankam sayılıyor.
Zaten kanka işte ne saçmalık.
Zaten kankayız. Bu videoyu
Ee, bir tane daha arkadaşımız gelecekti. Ee, şeye gitmiş, camiye.
Merhaba ben geldim Selvi.
Serkan adı.
Abi bir tane daha e, kızımız ya
Serkan Alp.
Serkan Alp, evet.
e, Selvi geldi, doğum günü çocuğumuz geldi.
Evet. İki doğum günü ikiz kardeşler.
Aynen ikizler kendileri.
Bir de
Aynı anda doğum günü.
Ama hiç benzemiyoruz.
biz onu kurucu yaptık.
Niye ikiniz de kız mısınız?
Arkadaşlar size şimdi yine programın
Ve
Biri erkek biri kız.
adını söylüyorum. Adı Selvi İsmail Doğum Günü Çocukları.
nokta com.
Hayır, adımız öyle olmayacak. E, bizi bulmak isterseniz arkadaşlarınıza göstermek için e, doğum günü yazın. Doğum günü Minecraft.
Aynen. Doğum günü Minecraft yazın.
Selvi İsmail.
Bulursunuz.
Ee, Erdem niye öyle yapıyorsun?
Ve bu arada
Yerleri kum yapacağım, çimen yapacağız ya.
Ee, bu kadar fazla mı?
Kan abi.
Evet. Askeriye şeyini yapıyoruz.
Kan abi.
<laughs> Furkan abi ne yapıyorsun dedi.
Kan abi.
Başka bir şey böyle su, şelale gibi bir şeyler yapsanız.
Kan abi. Kan abi.
Yo, süs yapmayacağız buraya. Çalışacaklar ya. Çamurda.
Böyle çalışılmaz ki.
Çalışılır. Koşuyorlar ya. Engel koyacağız.
Ee, havuz yapalım. Ben böyle küçük bir yere havuz yaparım.
Tamam. Tamam.
Ya böyle şelale, oturaklı, oturmalı falan yaparım.
Erdem kanka.
Tamam. Efendim bir dakika.
Böyle yaptım.
Ben şu an size yanlış bir şey gösteriyoruz.
Ee, aynen video, özür dileriz.
Hemen kaçalım buradan.
Reklam mecburi.
Kurtulmanın ne yolu varsa lütfen bize yorumların altına yazın.
Kanka sana yardım ediyorum şu anda.
Ay.
Ee, Erdem dur bir dakika, bir dakika versene.
Furkan abi benim tableti aldı bir şey için.
Ömer bakayım. Hayır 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 hayır.
Habersiz haberimiz kanka lan.
İsmail abi.
Tamam git ver anneme.
Arkadaşlar
Pardon, bir sorun çıktı.
Ne var? Durun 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 durun. Artık ellemeyin buradan sonrasını. Bundan sonrasını ellemeyin, ben bir şey yapacağım. Ellemeyin dedim. Küçük bir havuz yapmaya çalışacağım.
Evet, ben ne yapayım şimdi?
Arkadaşlar şimdi havuza merdiven yapmaya çalış- yapıyorum şu an.
Gördüğünüz gibi ben, ben hem sunucuyum, biliyorsunuz sunuyorum.
Şöyle e,
şu an Selvi'nin tabletindeyiz.
Şu an kaydırak var bizde, gördünüz herhalde. Güzeldi.
bu sürprizi yapan Erdem Birol'a çok teşekkür ediyoruz.
Yani o da bize yardım etti kısaca.
Selvi sus,
Zaten bölüm benim.
Bu planı benle Erdem düşündük.
zaten bölüm onun.
Hayır, hepimiz düşündük ama.
Aynen hepimiz düşündük.
Evet yani.
Aslında bu planı İsmail ile Selvi düşündü.
Selvi düşündü.
Bugün onların doğum günü olmasaydı hiç aklımıza gelmezdi.
Hatta yapmazdık bile.
Ben buraya
Bir de Erdem abi yanlış, o bilmediğinde.
Doğum günü çocukları yarın da öbür güne doğum günleri, yarın da öbür güne çekeriz.
şöyle küçük bir askerler dinlensin diye.
Alakası yok Ömer. Sadece bu videonun devamını getireceğiz.
Aynen bir hafta sonu yani yarın.
Öyle.
Yani şey öyle demeyelim de e, sonuna kadar bölüm çekeceğiz yani. Arkadaşlar bana şimdi karışmayın, çok güzel bir şey yapacağım.
Çekebildiğimiz kadar çekeceğiz.
Arkadaşlar şu anda üçüncü bölümdeyiz değil mi Erdem?
Yo, dördüncü abi.
Hayır. Üçüncüyü bitirdik, dörtteyiz.
Arkadaşlar, arkadaşlar yeter. Ge- gevezelik yapmayın. Ben çatı yapıyorum.
Arkadaşlar bir aksilik olur bir dakika. Kan işte habersiz geldik.
Arkadaşlar bana dokunmayın şimdi, çok güzel bir şey yapacağım askerler için.
Furkan Bey.
Abicim şeyde bir sorun çıkmış.
Furkan Furkan abicim. Şu üstünü kapatayım mı asker şeyini?
Efendim? Hayır, onu ben yapacağım.
Ee, asker şeyine nasıl gireceğiz o zaman?
Ama sen de yardım edebilirsin. Neyine?
İçeri.
Ee, onu kaldırımla hallederiz biz.
Bence kapı yapın.
Yapacağız zaten. Bir sürü şey yapacağız da.
Ben emlağa gideyim.
Bir A, kim A yapıyor?
Ben askerler içinden geçecek. İçinden geçecek askerler. Ne gerçekler mi?
Selvi, sen ışık koy istersen benim yaptığım tam altına.
Arkadaşlar ben emlaktan e, gümüş diamond bozduracağım.
Tamam dur şu işi bitireyim. Tamam bitti de.
Geliyorum. Arkadaşlar biz hile demeyelim de hile gibi bir şey yaptık. E, ama tabletten oynuyoruz şu anda. Hiledir yani. Bir emlakta, bilgisayarda ama Minecraft'ta Minecraft'ta emlakta diamond bozdurabiliyoruz. Zaten size e, ilerideki bölümlerde göstereceğiz. Bizi izlemeye devam edin o zaman.
Erdem girdin mi oyuna?
Lütfen.
Bir al sen, ben bir şu A bağlantısına bakayım.
Size gösteririz.
Yine ben de tabletim.
Lanet olsun ya. Bizim işimizi berbat etti.
Arkadaşlar ben emlak diamond bozduracağım.
Üstünü kapatalım mı?
Evet, az önce devamını getirseniz süper olacak.
Selam abi. Kaç diamond istiyorsun?
Güzel yaptım.
Arkadaşlar ben iki yüz diamond'da dört yüz e, gümüş elmas e, e, dört yüz diamond'da iki bin elma istiyorum.
Aksatma yapıyoruz şu an. YouTube'dan videolarını.
Ömer dur, çok özür dileriz. Şu bir aksama oldu.
Hiç sorun değil arkadaşlar.
Garip bir şeyler yapıyorlar.
Aynen.
Oyun bayağı garipleşti ama. Ya biz siz YouTube'dan video çekmeden önce biz Mahzen diye bir bölüm yaptık. Ee,
Evet ben.
Evet size
bir tane garip köy bulduk. Çok garipti. Garip bir yere düştük.
Ama o da arkadaşımızın tabletindeydi.
Ya saldırı yaptık ya. Berat abi diye bir arkadaşımız var. O gelemedi.
Zaten bazı videolarda da var kendisi.
Çekemedik. on beş dakikalık video oldu.
size ilerideki bölümde
O çekemedik. Çek Mobizen formülü.
Ben marketin yanındaymışsın çalıyorum.
e, zaten ilerideki bölümlerde size göstereceğiz o bölümü de. Çok güzel.
İnşallah Berat abi de bizimle gelir YouTube videolara.
Evet.
İnşallah anne.
Aa.
Ee,
Abiciğim, Erdem abiciğim.
efendim.
Ben senin sana yardım edeyim mi?
Sen istersen biraz bana yardım et.
Aynen.
Bendeki internet gidip geliyor ya. Özür dilerim ama almak zorundayım.
Abi biz şu anda
Ee, İsmail'lerde olduğumuz için bir de serverlerde internet düzgün olmuyor.
internetimiz var da internetimiz kapalı.
Selver ne internet?
Başka bir internette kullanıyoruz. Bazı çekip geliyor.
Kaldı.
Olmuyor.
Burada çek.
Abi yine arkadaşlar yine özür dileriz, telefon çalıyor.
Hep özür diliyoruz.
Biliyoruz ama sizi bıktır sizi bıktırıyoruz ama çok çok özür dileriz.
Lütfen bu haksızlıkları şey yapmayın.
Bizi izlemeye devam edin.
Size böyle şehri biraz göstereyim.
Bir daha böyle aksilikler olmayacak. Bazen de olabilir yani.
Bazenleri de Herobrine arkadaşımız bizi ziyarete gelecek.
Zaten ilerideki bölümlerde bilgisayarda çekeceğiz videoları.
Aynen.
Videolarda Herobrine
Bilgisayardan da olabilir.
Aynen çekebiliriz.
Bilgisayarları yükler.
kardeşimiz de Nurç.
Şu anda bilgisayarımız var da internetimiz.
Ya yukarıda ama Ömer'lerde.
Evet şu an
Yukarı çıkmamız lazım ama çıkamayız bugün İsmail.
Neden hediye olarak bana bize
zaten zaten ilerideki bölüm ilerideki bölümlerde göstereceğiz size Herobrine'ı.
İşte hediye olarak Selvi söylemek istedi.
Biz
Ömer saçmalama, Herobrine yok tablette.
yok. Yani Nurç bizim dur.
Ya kostümünü.
Yani Nurç bizim
He, kostümünü.
koş, kostümünün hilesini göstereceğiz size birden.
yani
Şu anda hileyle yapmadık bu bölümleri, zaten yapamayız da.
E, Ermay. Aynen. Ya MyBot falan düşünmeyin. Zaten bizimki güncellendi.
Evet.
Hepimiz ay.
Bölümden çıkabilir miyim? Bir şey göstereceğim.
Hayır.
Neyse çıkmıyorum.
Hayır lütfen. Hepimiz zaten iPad'lerden oynuyoruz. Samsung'dan oynamıyoruz. Sadece bir arkadaşımız Samsung'dan oynuyor. Hepimiz Apple'dan oynuyoruz.
Arkadaşlar tek bu kulüp asker şeyi de olmayacak. İlerideki bölümlerde burası bu, bu odaların hepsi full olacak.
Yani vakit yeterse bu akşam devam edeceğiz.
Aynen, şimdi videoyu bitirsek mi?
Ama
Şimdi, şimdi bitirelim. Kaçıncı bölümdeydik zaten?
Aynen, beşinci, dördüncü bölümdeyiz. beşinci bölüm geliyor arkadaşlar.
dur ben konuşayım.
Görüşürüz.